Herkese merhaba. Bugün Trump yönetiminin ikinci haftasında göçmenlik politikalarında yapılan önemli düzenlemeleri ve bunların olası etkilerini ele alacağız. Öncelikle Amerika'da bir göçmenseniz veya Amerika'da göçmenlikle ilgili haberlerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalı takibe almayı unutmayın. Başlayalım bu haftanın gündemlerine. İlk gündem göçmenlik mahkemelerinde gözaltı yetkisi. Adalet Bakanlığı'na bağlı göçmenlik mahkemeleri yani E O I R dediğimiz bu mahkemeler yeni bir genelge yayınladı ve dedi ki I C E ajanlarının göçmenlik mahkemeleri içinde operasyon yürütmesine izin verdi. Biden yönetimi sırasında göçmenlik mahkemelerinde I C E'nin operasyonlarına izin verilmiyordu. Bu düzenleme göçmenler için bir stres kaynağı olabilir. Mahkeme salonlarında gözaltı işlemlerinin artmasına sebep olabilir ve maalesef göçmenlerin adil yargılanma haklarını etkileyebilir. Ancak Adalet Bakanlığı'na bağlı idari mahkeme olan bu göçmenlik mahkemeleri maalesef politik iklimden bu şekilde etkileniyor diyebilirim. İkinci konumuz ise alien teriminin yeniden kullanılması. Bu terminolojiyle alakalı bir durum. Göçmenlik karşıtı düzenlemeler devletin diline de tabii ki yansıyor. U S C I S yani Göçmenlik Ofisi ve diğer federal kurumlar resmi belgelerde ve web sitelerinde uzun süredir alien kavramını kullanmaktan kaçınıyordu. Alien yabancı demek ancak aynı zamanda aşağılayıcı olarak kabul ediliyor. Çünkü biliyorsunuz uzaylı anlamına da geliyor. Bunun yerine foreign national yani yabancı uyruklu ifadesiyle değiştirilmişti daha önceki Biden yönetimi esnasında. Bu da yeni yönetimin tekrar bir geri adım atmasını ve göçmenlere olan bakış açısını gösteren diğer önemli bir nokta diye düşünüyorum. Üçüncü konu, Filistin gösterilerine katılanlara yönelik yürütme emri yayınladı Başkan Trump. Bu konu çok önemli. Özellikle Trump diyor ki antisemitizmle mücadele kapsamında Filistin'e destek veren protestocuları hedef alacağım. Yani Trump bu gösterileri Filistin'e destek değil Hamas yanlısı olarak nitelendiriyor ve bu gösterilere katılan öğrencilerin ve diğer bireylerin vizelerinin iptal edilerek sınır dışı edilmelerini istiyor. altmış gün bütün bakanlıklara süre vermiş. Nerede bir şikayet var, nerede bir mahkeme var, nerede bir problem olmuş, bunların hepsini toplayın ve bunlar hakkında ne işlem yapılacağını bana bildirin diye yönerge yayınladı. Bu durum bence ifade özgürlüğü yani anayasanın birinci maddesi First Amendment kapsamında yasal tartışmalara yol açacak ve mahkemelerin bu politikayı durdurabileceğini düşünüyorum. Gelelim diğer bir konuya. Göçmenlik mahkemelerinde hizmet veren S T K'lar yani non-government, kar amacı gütmeyen kuruluşlara yönelik kısıtlamalar geldi. Bu da yine diğer geriye giden bir düzenleme diyebiliriz. Kongre tarafından bunlar finanse ediliyordu ve göçmenlik mahkemelerinde bu dernekler, sivil toplum kuruluşları devlet kaynağıyla göçmenlere ve bazen çocuklara, çocuk göçmenlere yardımcı oluyordu. Ancak bu kurumların kaynakları şu anda durduruldu. Ayrıca bu kuruluşların gözaltı merkezlerine girişleri engellendi ve mevcut sözleşmeleri feshedildi. Yine bu adım göçmenlerin hukuki destek ve danışmanlık hizmetlerine erişimini ciddi bir şekilde kısıtlayabilir. Özellikle yaşı küçük göçmenler ve çocuklar bu S T K'lardan ciddi bir yasal temsil hakkı kazanıyordu. Ancak bu da artık mümkün olmayacak gibi duruyor. Diğer bir haber, I C E'a günlük tutuklama kotası gelmişti. Washington Post'ta çıkan bir habere göre Beyaz Saray I C E'a günlük bin iki yüz ile bin beş yüz arasında tutuklama yapma talimatı veriyor. Biden yönetimi esnasında günlük üç yüz civarı tutuklama yapılıyordu. Yani bu sayıyı dört beş katına çıkarmak istiyorlar. Ancak hesaplarsanız bu rakamlar yılda üç yüz altmış beş gün tutuklama, bu yani bin iki yüz bin beş yüz arasında tutuklama yapsalar bile yıllık dört yüz bin ile beş yüz bin arasında bir tutuklamaya denk geliyor. Amerika'da ise milyonlarca kaçak göçmen var. Dolayısıyla I C E'ın işi çok zor ve çok mümkün gözükmüyor. Yine I C E'ın mevcut gözaltı merkezlerinin yatak kapasitesi sadece kırk bir bin beş yüz. Bu nedenle bu hedeflerin pratikte uygulanabilirliği birazcık zor. Ayrıca gerçek amacı konusunda da bence soru işaretleri bulunuyor. Ekstra bir panik havası bilerek yaratılmaya çalışıyor diyebilirim. Özellikle Biden zamanında, Obama zamanında yapılan deportasyonlar da sayı olarak çok fazla ama burada ambalajlayarak daha fazla korku politikası güderek göçmenlerin kendi istekleriyle ülkeden ayrılmasını veya yeniden geleceklerin, sıfırdan buraya gelmek isteyenlerin alınmaması amacıyla bu düzenlemelerin yapıldığını düşünüyorum. Yine buna paralel olarak Trump geri gönderilenlerin tekrar gelmesini önlemek amacıyla Guantanamo Körfezi'ndeki üste otuz bin kişiyi barındırabilecek yeni gözaltı alanları oluşturmayı planladığını açıklıyor. Bu haber de ciddi manada manipülatif. Diğer yandan güney sınırında, Meksika sınırında neler oluyor derseniz oraya bin beş yüz ek asker gönderildi. Buna helikopter mürettebatı ve istihbarat analistlerinin de dahil olduğu belirtiliyor. Savunma Bakanlığı Yetkili Sekreteri Robert Salesses çarşamba günü bu açıklamayı yapmıştı. Dolayısıyla sınırdan girişlerin ciddi manada azalacağını düşünüyorum. Yine sınır güvenliğini arttırma bahanesiyle de göçmenlik karşıtı politikaların daha da sıkılaştığı görülüyor diyebilirim. Diğer bir konu ise cinsiyet konusu. Biliyorsunuz Trump sadece iki cinsiyeti tanıyacağını ve başka cinsiyet tanımayacağını belirtti. Bu anlamda önceki yönetimin getirdiği bazı düzenlemeler geri alınıyor. Örneğin pasaportlarda ve vatandaşlık belgelerinde X diye bir cinsiyet seçeneği artık tanınmayacak. Bu değişiklik insan hakları grupları tarafından da ciddi bir tepkiyle karşılaştı. Cinsiyet kimliğiyle ilgili yasal haklar açısından yeni tartışmaları, yeni mahkemeleri göreceğimizi düşünüyorum. Sonuç olarak Trump yönetimi göçmenlik politikalarını sertleştirme yönünde hızlı adımlar atıyor. Mahkemeler ve kamuoyu baskısı bu politikaların uygulanabilirliğini belirleyecek diye düşünüyorum. Peki bu düzenlemeler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağı bırakın. Daha fazla güncelleme için dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.